Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Hay Day oyn Hay Day oynuyoruz. Şöyle e, keçiler aldım. Ge- keçiler aldım ben geçen gün. E, onun için dayı emmi geliyor. Emmi. Emmi alalım şöyle. Şöyle yok ya. Tamam, hayır, üzgünüm diyelim. Şuradan hızlıca aa, kesme bakası. Tablaya hazırca koyun yok. O kaçmış bir saat yirmi dakika. Tamam, sıkıntı yok, bekleriz. Ee, oh. Koyun olsun yok ya. Neden böyle sürekli diyor ki anlamadım. Ee, otuz altı dakika. iki saat otuz yedi dakika. Hava yağmur ya yağmurlu ya bugün. Şaraya paraya saraya arayda. Gözlere bak. Geçen gün kurbağa vardı ya burada. Hayda oynarken. Bir bakalım nerede o kurbağa? Arayalım sizinle. Kürek verdi. Sağ ol. Emmi. Ee, kurbağa nerede? Yok galiba bu sefer. Bazen şuralarda dolaşıyor ama bazen şuralarda dolaşıyor. Ama şu an nerede bilmiyorum. Ee, tipe bak, tipe tipe. Bu video azalabilir arkadaşlar. Onun için e, biraz şey çevirelim hani, çevirdik. Yes be. Yok daha bir tane işte ya. Bir taneymiş. Verdik. O da yiyor gibi. Bu video bu kadarlık olacak. Görüşürüz arkadaşlar. Az, az olacak demiştim. Görüşürüz.